Merhaba, ons altın tarafında yine geldik iki bin elli dolara ve oradan satış yedik. Aslında bin dokuz yüz kırk üç doları görebilme ihtimali vardı ama Fed ne yaptı? Fed'den bir sürpriz geldi. Faizleri indirebileceğinin sinyallerini verdi. Faizlerin tepe noktasında olduğunu ima etti. Başarabilecek mi? Sanmıyorum. Çünkü faizler ne kadar olursa olsun en azından şöyle olacağını düşünüyorum. Bakın, Ocak'la Haziran arasında bir faiz indirimi beklentisi oluşacaktır. Haziran'la gelecek senenin sonuna doğru yine faiz artırımı süreçlerine gireriz diye tahmin ediyorum. Çünkü Japon yeni paritesinde yüz otuza doğru bir gerileme beklediğimi ifade etmiştim. Bu anlamda da D X Y'nin geri çekilmesi gerekliliğini en azından daha öncesinde söyledim. Ben Ocak ayının başından itibaren beklediğimi söyledim. Biraz erken oldu. Fed öncelikli davrandı diyelim ama sonuç ne olacaktır? Bakın, burada yine sonuç değişmeyecektir. Ben faiz indirimini iki bin yirmi beşin sonuna kadar beklemiyorum. Fed istediği kadar beklesin. Çünkü buradaki genel görüntünün en azından bir oyalama ya da algı değişikliği yaratma üzerine olduğunu düşünüyorum. Bunu başaramayacaklardır. İstedikleri enflasyon seviyesine ulaşması için yüksek faizin belli bir süre daha durması gerekecek. Bu anlamda Fed'in yanıldığını göreceğiz. Ama tabii ki şu andan itibaren yanılacak demek ilerideki bir senelik olayı anlatıyoruz demektir. Peki gelelim kısa vadeye. Şimdi ons altında yine bin dokuz yüz yetmiş ile iki bin elli bandı devam edecek. Burada neye dikkat edecektik? bin sekiz yüz elli sekizin üzerinde kalıcılık grama dikkat edecektik. Buranın üstünde ise bin dokuz yüz yirmi sekize kadar gidebilirdi. bin dokuz yüz altıya kadar geldi. bin dokuz yüz yirmi sekizi görür mü? Artık o kadarını da bir zahmet gider. yüzde birlik bir marj farkını kabul edebilir. Ama ben şuna bakıyorum. Eğer elli sekizin üstündeyse bu band, elli sekizin altındaysa bin yedi yüz doksan bire kadar gelir. Peki burada asıl önemli olan kritik bir durum altın S bir. Altın S bir'de ne bahsettim en son short videoda? Dedim ki bakın yirmi yirmi altılarda bir destek var. Burası kırılırsa on dokuz seksen sekize gelir. İkisinde de parçalı alım yaparsanız yirmi birden satarsınız. Peki şu anda kaçı gördü? yirmi bir sıfır üç. Sadece şu bahsettiğim bilgiyle bile yüzde dört para kazanıyordunuz.